Merhabalar arkadaşlar, Şerife Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine çok tatlı bir modelim var arkadaşlar bugün de. Bugünkü oyamın adı ise nazar boncuğu oyası. Bu modeli yazma kenarında da kullanan arkadaşlarımız var. Ama genelde bebek yüz örtülerinde ve bebek mendil süslemelerinde de kullanılıyor arkadaşlar. Nazar boncuğu olduğu için bebeklere pek yakışıyor açıkçası. Ben zeminini mavi renk ile yaptım. İlk olarak bir sıra zürafa hazırladım arkadaşlar altına. Ve şimdi üzerinin yapımına geçiyorum. Model aralarımıza ilk olarak dört tane zürafa yaparak başlıyorum. dört tane zürafamızı yapalım. Sık olduğunu düşünürseniz eğer biraz daha fazla yaparsınız arkadaşlar siz. Mesafesi öylece uzar. dört tane yaptım. Şimdi yine bir tane zürafa yapacağım ama şöyle biraz büyük yapıp bir yuva oluşturacağım. Şöyle bir yuva oluşturdum. Yuvamın içerisine batarak ipimi sol tarafta sıkıyorum. Şöyle. Buraya ilk olarak arkadaşlar bir tane tekli sinek kanadı yapacağım. Onun için önce pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batarak geri dönüyorum. Ve yuvama batarak sinek kanadımı tamamlıyorum. Tekrar yuvama batarak pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batarak yukarı çıkıyorum. Ve bu pırpırımın tepesine küçük bir pırpır yapıyorum arkadaşlar. Modelimizi buraya yapacağız. Şöyle şu boyda olması yeterli olacak. Pırpırımı yaptım. Şimdi yuvaya bir düğüm atarak aşağıya iniyorum. Şöyle. Şimdi tekrar buraya bir sinek kanadı daha yapacağız. Pırpır yapıyorum.
Pırpırımın içine batarak geri dönüyorum. Ve yuvaya batarak ipimi aşağıya uzatıyorum. Bu şekilde. Bir sonraki zürafama batarak zürafa yapıyorum. Ve yine dört tane zürafa yapıyorum arasına. Zemini bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Zemini bu şekilde devam ediyor. Şimdi ben üzerinin yapımını göstermek istiyorum. İlk olarak sarı renk ipimi taktım iğneme arkadaşlar. Bu yapmış olduğumuz tepedeki küçük pırpırımın içine bir düğüm atarak ipimi tutturuyorum. Pırpırıma batarak ilk olarak küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. Şimdi oyamı çeviriyorum. Keloğlan yöntemiyle ikinci katımı yapıyorum. İpimin boyunu ayarlayıp düğümümü sıkıyorum. Tekrar oyamı çeviriyorum. Üçüncü katımı yapıyorum. Yine ipimin boyunu ayarlıyorum. Düğümümü öyle sıkıyorum. Üç kat yaptım arkadaşlar sarı olan kısmı. Şimdi ipimi kesmiyorum. İğnemi çıkardım ve beyaz ipimle devam edeceğim. Şöyle beyaz ipimi de sarı pırpırımın dibine hemen koydum ve düğüm atarak ipimi bağlıyorum. Birinci katını yapıyorum ilk olarak. Oyamı çeviriyorum. İkinci katımı yapıyorum.
Tekrar çeviriyorum. Yine üç katlı yapacağım arkadaşlar. Beyazı da üçüncü katımı yapıyorum. İpimizin boyunu ayarlayıp düğümümüzü öyle sıkalım arkadaşlar. Fazla gevşek de olmayacak, sık da olmayacak. Gevşek olursa da hoş durmuyor. Sık olursa da arkadaşlar. Üçüncü katımı da yaptım. Şimdi yine iğnemi çıkarıyorum arkadaşlar. Kesmiyorum ipimi. Bu kez de lacivertle devam ediyorum. Şimdi lacivert ipimi aldım arkadaşlar. Beyaz pırpırlarımın hemen yanına bir düğüm atarak ipimi tutturuyorum yine. Şöyle. Tekrar Keloğlan yöntemiyle devam ediyorum. Birinci katımı yapıyorum. İpimin boyunu ayarlayıp düğümümü böyle sıkacağım. Şöyle. Daha önceki kullandığımız ipleri kesmemiştik arkadaşlar. Bunların da üzerinden geçmiş oluyoruz. İlk katımı yaptım, çeviriyorum. Ve ikinci katımı yapıyorum. Yine aynı şekilde ipimi ayarlayıp düğümümü öyle sıkıyorum. Şimdi çeviriyorum tekrar. Üçüncü katımı yapıyorum. Yine ipimin boyunu ayarladım. Ve düğümümü öylece sıktım arkadaşlar. Şimdi iplerimi keseceğim, fazla iplerimi. Üçünü birden kesiyorum. Kısa kestim ve yakıyorum arkadaşlar.
Bu şekilde nazar boncuğumuzun bir tanesini tamamlamış olduk. Ben diğerlerini de tamamlayıp sizlere son halini göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben oyamı tamamladım arkadaşlar. Nazar boncuğu modelimiz bu şekilde olacaktı. Sizler de bunu istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Yazma oyalarında, bebek yüz örtülerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bu arada eğer videolarımı beğenerek izliyorsanız lütfen beğeni atmayı unutmayınız ki ben de birçok kişiye videolarımı ulaştırabileyim. Beğeni ve paylaşım yaparak ve tabii ki kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.